Kağıtları almıyorsun değil mi?
Evet, yani genel itibariyle baktığımızda Anadolu'da pek çok kentte vaka sayılarında bir artış var. Öncelikle İstanbul'da başlamıştı omikron dalgası biliyorsunuz. İstanbul'da vaka sayıları düşüşe geçmiş durumda. Eskişehir'de azalma görülüyor. Bunlar erken başlayan, dalganın erken başladığı iller. Burada pikini tamamlayıp inişe geçmiş görünüyor ama diğer taraftan bu büyük kentlerden Anadolu'ya bir dağılma oldu. Özellikle sömestr tatili nedeniyle okullar kapanınca aileler bu vesileyle kentlerine, Anadolu'ya ziyaretlere gittiler ve virüsü de beraberinde götürdüler gibi görünüyor. Şimdi diğer kentlerde artış trendi olacak. Erken dalganın başladığı kentlerde de vaka sayılarında düşüş görülecek ve bir süre sonra platoya ulaşacağımızı düşünüyorum ve daha sonra da iniş koluna geçeceğiz. Ama dünyada da dalganın erken başladığı ülkelerde pikin tamamlanıp inişe geçtiği görülebiliyor. Genelde hafif bir hastalık şeklinde atlatılıyor ama aşısızlarda, yaşlılarda ve kronik hastalığı olanlarda ağır hastalık tablosu gelişebiliyor. Yoğun bakım yatışları, ölümler oluyor. Türkiye'de de günlük ölüm sayıları 250 civarında şu anda. Yani oransal olarak daha düşük olsa da vaka sayılarının çok fazla olması nedeniyle maalesef hastane doluluk oranlarında da artış var. Yoğun bakım doluluk oranlarında da artış var ve maalesef ölümlerde de artış var. O bakımdan <laughs> dikkatli olmak lazım. Hani ben bunu hafif atlatırım diye düşünmeyin. Sizin hastalığı bulaştırabileceğiniz yanınızda, yakınınızda olanlar, sevdikleriniz, işte büyükleriniz, yakınlarınız, dostlarınız, akrabalarınız, komşularınız sizin kadar şanslı olmayabilir. Onların ağır hastalığa yakalanmasına, ölümüne neden olabilirsiniz. O bakımdan tedbirli olmakta yarar var. Kişisel korunma tedbirleriyle bu dalgayı aşmaya çalışacağız. En az hasarla bunu atlatmaya çalışacağız. Onun için sosyal alanlarda mutlaka maskemizi takalım ve diğer insanlarla kapalı ortamlarda uzun süre birlikte olmamaya gayret edelim. Omikron'la birlikte hastalığın Daha hafif bir forma dönüşmüş olması sevindirici. Umarım bu pandeminin sonuna yaklaşmışızdır. Yazın gelmesiyle birlikte vaka sayılarında da azalma olması zaten beklenen bir durum. Omikron belki bu pandemiyi bitirmeyecek ama bu hastalığın sıradan bir hale gelmesi ne neden olacak gibi görünüyor. Şu an itibariyle hastalık giderek sıradanlaşıyor ve bu hastalık da diğer solunum yolu virüsleri gibi döngüsel bir hastalık haline gelecek diye düşünüyorum. Ama şu an itibariyle dünyada vaka sayıları günde 4 milyona yakın. Onun için tam dalganın ortasındayız. Şu sırada çok dikkatli olmakta yarar var. Şu anda Türkiye'de vaka sayıları 100 bin, 110 bin, 90 bin civarında seyrediyor. Günlük değişimler çok önemli değil. Haftalık vaka sayılarına baktığımızda bir artış trendi olduğunu görüyoruz. Bu ne kadar devam edecek, ne zaman piki yakalarız onu tam olarak söylemek zor. Ama ben önümüzdeki günlerde bazı illerde artışların, bazı illerde de düşüşlerin görüleceğini umut ediyorum ve bir platoya ulaşacağımızı tahmin ediyorum.